Hayvan inecek yeri arıyor ama inemiyor ki. Tam önünde Enes. Az daha git, az daha. Heh, oralara bak. Ayağın olduğu yerde heh. Evet arkadaşlar. Günaydın. Enes oralara bak, dalmış olabilir. Sazın dibine bak ha, oralara bak. Hemen çıkamaz o ya. Evet. Oralarda olacak Enes. Ha, oralara bak. O yüzerek geldi. Sen görmedin mi onu kıyıya ya? Oralara bak, oralara az daha git. Enes sen bu sporu yapıyorsun. Evet arkadaşlar. Yeşil. Çok güzel bir yeşil. Bir yeşil, bir anaç. Bekleyen nasibini alıyor. Gördüğünüz gibi güzel bir yeşil. Baba bir yeşil. Bir tane de karşıda Avcı Enes yapıyor bu sporu. Bir şeyler bir şeyler öğrendi artık. Çok güzel pozisyonda, kamerayı açamadım ama olsun. Yine de güzel maşallah.